Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizinle böyle örgülerinizde uygulayabileceğiniz kolay bir örnek var. Bunu anlatmaya çalışacağım. Bu örneği erkek hırkalarında, yeleklerinde kullanabilirsiniz veya başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Örneğimiz şöyle. Ön sırada 5 düz, 2 ters, 5 düz, 2 ters diye devam ediyor. Bu şekilde 4 sıra örüyoruz. 4 sıra ördükten sonra 5 düzümüzün üstüne ters gelecek şekilde yapıyoruz. Tersimizin üstüne de düz gelecek şekilde bu şekilde 2 sıra örüyoruz. 2 sıradan sonra yine tekrar düz sıramıza geliyoruz. Şimdi ters sıramızı yaptık. Düz sıramızı yapmak için arkadan terslerimizin üstünü düz, düzlerimizin üstünü ters bir şekilde öreceğiz ki şu motifi yakalayalım. Şimdi yapalım arkadaşlar. Bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Siz ilmek sayınızı attıktan sonra, yani şu an yapacağımı söyleyeyim. İlmek sayınızı attıktan sonra bir sıra düz örerek arka sıraya geliyorsunuz. Şimdi yapacağımız arka sırada yapacak olduğunuz işlem. Evet, şimdi 5 tersimiz vardı. Bunun üstüne 5 düz öreceğiz arkadaşlar. 5 ilmeğimizi düz bir şekilde örelim. 1 2 3 4 5. Bakın oluşmaya başladı. Şimdi 2 ters. 1 2. İpimizi arkaya alıyoruz. Tekrar 5 düz. 1 2 3 4 5. Tekrar 2 ters. 1 2. Tekrar 5 düz. 1 2 3 4 5. Tekrar 2 ters. 1 2. 5 düz tekrar. 1 2 3, 4, 5, tekrar 2 ters, 2 düz, kenar ilmek. Şimdi ön sırada bütün ilmeklerimizi düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Evet. Arka sırada yine aynı yaptığımızı tekrarlıyoruz. 5 düzümüz, 2 tersimiz, tekrar 5 düz, 2 ters, 5 düz, 2 ters, tekrar 5 düz, 2 ters, tekrar kalan 2 ilmeğimizi örüyoruz. Ön sırada yine bütün ilmekler düz bir şekilde.
Evet arkadaşlar, bakın iki sıramız oluştu zaten şimdiden. Şimdi yine aynı. Arkada 5 düzümüz var. 5, 2 ters. Tekrar 5 düz. 2 ters. 5 düz. 2 ters. Evet, ön sıramız yine bütün ilmeklerimizi düz bir şekilde örüyoruz. Evet, böylelikle de 3 sıramız tamamlandı arkadaşlar. Şimdi arka sırada yine aynısını yapıyoruz. Aynı işlemimizi. 5 düz, 2 ters, tekrar 5 düz, 2 ters, 5 düz, 2 ters, 5 düz, 2 ters, kenardaki 2 düzümüzü örüyoruz. Evet, bakın 4 sıramız tamamlandı. Şimdi ön sıramızı yine düz bir şekilde örerek diğer tarafa geçiyoruz. Şimdi arka sırada arkadaşlar 4 sıramızı tamamladığımız için düzlerin üstüne ters, terslerin üstüne düz gelecek 2 sıra. Yani şöyle. Şimdi şu arayı yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi düzün üstüne ters, tersin üstüne düz gelecek 2 sıra. Şimdi bir önceki sıramızda bunları düz olarak örmüştük. Şimdi ters örüyoruz. 5 ters. İpimizi arkaya atıyoruz. 2 düz. Tekrar 5 ters. 2 düz. Tekrar 5 ters. 2 düz. 5 ters. 2 düz. Kenar ilmeğimizi de ters bir şekilde örüyoruz. Şimdi ön sıra yine düz bir şekilde. Ön sıraları zaten hep ters örüyoruz. Arka sıralarda düzlerin üstüne ters, terslerin üstüne düz. <clears throat> Bakın şu aradaki düzlerimiz oluşmaya başladı.
Evet, terslerimiz de oluştu düzlerimizden. Şimdi arka sırada yine 5 ters, İpimizi arkaya atıyoruz. 2 düz. Tekrar 5 ters, 2 düz. Tekrar 5 ters, 2 düz, 5 ters, 2 düz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Evet, bu sırayı da bitirdik. Şimdi ön sıramızı yine düz bir şekilde. Evet arkadaşlar, ikinci düzlerimiz de oluştu. Zaten bu sıradan sonra tekrar düzlerimize geçeceğiz. Evet, bu sırayı da bir düz bir şekilde örelim. Evet arkadaşlar, sıramız bitti. Şimdi arka sırada tersin üstüne düz gelecek. Düzlerin üstüne de ters gelecek. Onu da nasıl yapıyorduk? Yani tekrar örneğimizi şu şekilde diyeyim. Yani şuradan başa aldık. Yani ilk yaptığımız anlatımdan devam edeceğiz şimdi. Şimdi yine 5 düzümüz var.
2 tersimiz, tekrar 5 düz, 2 ters, tekrar 5 düz, 2 ters, tekrar 5 düz, 2 ters, tekrar 5 düz, 2 düz kenar ilmek. Ağız alışkanlığı artık. Ön sırada bütün ilmeklerimizi tekrar düz bir şekilde örüyoruz. Evet arkadaşlar, sıramızı bitirdik. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Arka sırada tekrar 5 düz, 2 ters, 5 düz, 2 ters diye devam edeceğiz. 4 sıra olacak burası. 4 sıradan sonra düzün üstüne ters, tersin üstüne 2 sırada düz şekilde gelecek arkadaşlar. Örneğimiz bu kadar. Söylediğim gibi erkek hırkalarında bebek veya büyük fark etmez, kullanabilirsiniz. Veya başka kullanmak istediğiniz yerler varsa oralarda da uygulayabilirsiniz örneğimizi. Kolay, şık gözüken bir örnek. Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Size kolay gelsin. İyi örgüler. Görüşmek dileğiyle.